Şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi, sayın milletvekilleri, altı yüz milletvekili. Geçelim altı yüz milletvekilini bir kenara koyalım. İktidarda olan milletvekillerine seslenelim. Elinizi vicdanınıza, yani kalbinizin üstüne koyun ve düşünün. Türkiye'de yüzde ellinin üzerinde enflasyon varken siz nasıl asgari ücretliye veya emekliye yüzde yirmi beş zam teklif edersiniz ya? Koskoca adamlarsınız. Hiç mi sıkılmıyorsunuz? Hiç mi vicdanınız yok? Aynaya baktığınız zaman gözünüzün içine bakabiliyor musunuz? Biz Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten parlamento milletvekilleriyiz. Biz böyle istediğimiz gibi alırız yüz elli, iki yüz, üç yüz bin lira maaş, emekli milletvekili artı maaş aldığı için buluyor o kadar. Ama geldiği zaman asgari ücretliye veya işte çalışana yüzde yirmi beş yeter. İşte baktığımız zaman enflasyon bu, yeter diyebilecek şekilde gözlerinizin içine aynada gözünüzü kırpmadan bakabiliyor musunuz? Vicdanınız sızlamıyor mu sizin? Ne biçim vicdan var ya? Bunu sayın milletvekillerine söylüyorum. Ben bazı milletvekilleri tanıdığım arkadaşlar bana telefon açacak yayından sonra biliyorum ama yani gerçekten yüzde elli civarı, yüzde kırk sekiz, yüzde kırk dokuz TÜİK'in açıkladığı enflasyon varken siz kalkıp da asgari ücretliye, çalışana, emekliye yüzde yirmi, yüzde on beş, yüzde on yedi buçuk zam teklif ediyorsanız açık ve net söylüyorum. Hiç umurumda değil, alının, yazıklar olsun size. Gerçekten.